Bu Osman Gazi Köprüsü meselesi aslında çok ironik bir şekilde benim de yakından ilgili olduğum mesele. Çünkü geçtiğimiz bir iki ay süresince belki dört beş kez geçtim bu köprüden. Hani geçmesek de ödüyoruz ya, bari geçelim de öyle ödeyelim dedim. Epey de bir meblağ tuttu ama hani geçmeden ödemenin ve dolar üzerinden ödemenin ve bu şekilde kamunun aleyhine sözleşmelerle projelerin yapılması tabii ki baştan beri eleştirdiğimiz ve eleştirmeyi de hak eden şeylerden biri. Bunu konuşacağız. Bununla birlikte ekonomideki diğer görüş, e, gelişmeleri de konuşacağız. Diğer olguları ve demeçleri de konuşacağız. Kiminle? İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Oğuz Demir'le. Oğuz Hocam iyi akşamlar, merhabalar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi hocam bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın kullandığı bir ifade vardı. Ekonomiyi ve ekonomideki verileri ve kendince önemli gelişmeleri ya da pozitif gelişmeleri yorumlarken şöyle bir ifade kullandı. Dikkatimi çekti. Şu iki tabir ya da şu iki sözcük benim kulağımı biraz tırmalar gibi oldu. Rayına oturtmaktan söz etti. Yani rayına oturmuştur dedi. Şimdi demek ki ray ve oturtma kavramlarında biraz farklı düşünüyoruz. Siz ne dersiniz?
Yani e, tabii e, bir miktar farklı bakıyoruz. Çünkü hala e, ya bir birincisi şu, raydan mı çıkmıştı diye sorarlar eğer öyle deniyorsa ki bu zamana kadar çünkü e, çok da öyle bir hava sezilmiyordu. Özellikle ekonomi yönetiminin paylaştığı e, grafiklerden, resimlerden. Yani pandemi sanki her şeyi e, zora sokmuş gibi bir hava vardı. Ama öte taraftan asıl sormamız gereken kısım ya da benim baktığım yerden en azından E, bu rakamlarla rayına oturuyorsa o zaman e, yani bizim mesela raydan çıktığımız hal ne? E, işsizlik yüzde on üç civarı, işte beş buçuk milyon ne eğitimde ne istihdamda olan insan var. sekiz milyona yakın e, işsizimiz var aslında baktığımızda rakam olarak. E, enflasyon yine yüzde on iki civarında bütün dünyada düşerken. Dolayısıyla yani eğer bu rayına oturmuş hali ise e, raydan çıktığımız hali görmek bile istemeyiz. Yani çünkü bu rakamlar iyi rakamlar değil. Dünyanın hiçbir yerinde şu anda e, bu şekilde e, rakamları iyi olarak kabul eden bir yönetim de yok. Yani herkesin kendi sıkıntıları ve e, sorunları var ekonomilerinde. Bize göre daha az olanda da e, işte sıkıntılar çözülmeye çalışılıyor. Bize göre daha fazla olanda da. Ama buradaki mesele önce o sıkıntıları kabul etmekten geçiyor. E, raya oturduğu her şey yolunda dediğimiz zaman o sıkıntıları görmemiş oluyoruz. O sıkıntıları görmezden gelmiş oluyoruz ve büyüyerek ileride karşımıza çıkıyor. Hep onu ifade etmeye çalışıyorum. Yani Türkiye ekonomisinin birinci sorunu sorunlarını görmemesidir. Yani her şeyden önce meselemiz budur.
Bu meseleyi eğer oturup tartışabileceksek, tartışıp konuşabileceksek o zaman çözüm için ilk adımı atmış olabiliriz. Ama geldiğimiz nokta e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamadan da bak anladığım kadarıyla e, daha o aşamaya gelememişiz.
Şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanı gibi e, Sayın Hazine ve Maliye Bakanı da bugün e, oldukça iyimser açıklamalar yaptı. Mesela işte on buçuk milyon işsizi ya da işte enflasyon oranını ya da dövizin geldiği rekor seviyeleri filan hani e, bilmiyormuşuz gibi. Dedi ki atılan adımlar sonucunda yakın dönemde vatandaşlarımız bu sonuçları hissedecek e, dedi. Yani e, çok olumlu adımlar attıklarını söyledi. Şimdi yakın dönemde hissedeceğimiz olumlu e, gelişmeler ya da olumlu etkiler ne olabilir sizce?
Yani biz Sayın Bakan'la vade konusunda pek anlaşamıyoruz. Çünkü iki bin on sekizin yanılmıyorsam Ağustos sonuydu. Sayın Bakan o zaman bir yeni ekonomi programı açıklamıştı. O zaman da yakın vadede her şeyin yoluna gireceğini ve vatandaşın bunu hissedeceğini söylemişti. Aradan iki seneyi aşkın zaman geçti neredeyse. Hala yakın vade gelmedi. Dolayısıyla birinci e, uzlaşamadığımız yer burası gibi gözüküyor. E, ikincisi şimdi şöyle bir e, şey var. Ekonomide her şey E, süper kötü, her şey süper iyi değildir. Bu az önce anlatmaya çalıştığım nokta da buydu zaten. Yani iyi, iyi giden, zaten ekonominin kendiliğinden iyi gitmesi gereken ya da içinde bulunduğumuz dönemde ister istemez birçok şey kötü gittiğinde iyileşen yerler vardır. Bir pandemi dönemi geçirdik. O pandemi döneminde hiç dönmeyen çarklar dönmeye başlar ve dolayısıyla çarklar dönüyor dersiniz. Ama biz ne yaparız? O çarklar bir sene öncesine kadar ne kadar hızlı dönüyor? O çarklar iki sene öncesine kadar ne kadar hızlı dönüyor? O çarkların dönüş hızı şu anda Türkiye ekonomisinin kaldırabileceği büyüklükte ya da iyilikte bir e, dönüş hızı mıdır? Onu sorarız. E, an, yani şimdi e, pandemiye göre baktığımızda Sayın Bakan onu söylüyor. Diyor ki çarklar dönüyor, yakında her şey yoluna girecek. Biz de diyoruz ki bir sene öncesine göre E, henüz o çarklar yeterince iyi dönmüyor. İşte iki sene öncesine göre henüz o iyi çarklar, o çarklar o kadar iyi dönmüyor. Dolayısıyla vatandaşın içinde bulunduğu hal iyileşme, ihtiyaç duyulan iyileşmenin çok altında kalıyor. Yani az önce söylediğiniz işte e, enflasyonda, işsizlikte, dövizde sorunlar var. Evet, yani bunlar çok net sorunlar ve bunları görmezden gelmek zaten çok önemli bir sıkıntı, az önce de söylediğim gibi. Bir de bunun üstüne iyileşmeyi sanki e, hani pandemiden, pandemi gibi bir kırılmanın üzerine gelmiş bir iyileşme değil de zaten her şey iyileşiyordu, çok daha iyileşti gibi anlatmak e, sorunu gene görmemek demek. Dolayısıyla yakın vadede iyileşebilecek öyle somut bir şey yok. Bakın e, vatandaş için iyileşme şudur: İş bulabilmesi, gelir elde edebilmesidir. E, yakın vadede mesela hangi sektör iyileşecek de vatandaş gelir elde edecek? Şimdi işte iki üç aylık bir düşük faiz döneminde inşaat sektörü canlanacak e, dendi. Sadece konut satıldı. İnşaatta öyle büyük bir hareket yok.
E, otomotiv yine işte en son Ö T V ile beraber durdu. Bunlar önemli sektörler bizim için. E, turizm biliyorsunuz hakeza, hizmet sektörleri hakeza, imalat sanayi hala çarklar dönüyor ama o bir sene iki sene önceki halinde değil. Dolayısıyla vatandaşın öyle belirgin bir şekilde gelirinin artması ya da işsiz olan e, kitlenin belirgin bir şekilde iş bulabileceği bir ortama doğru gitmediğimiz bir gerçek. E, o zaman iyileşme ne? Yani bunu da anlatılması gerekiyor. Biz tabii çok muallak ifadelerle karşı karşıya kalıyoruz. Yani e, iyileşecek, iyi olacak, her şey e, daha iyiye gidiyor deniyor ama vatandaş da şunu biliyor. Yani e, bunlar sadece söyle, söyleniyor. Ortada bir gerçeklik yok. Ortada bir karşılığı yok.
Evet, şimdi Oğuz Hocam şöyle de bir e, açmaz içinde gibi gözüküyoruz ülke olarak. Belki dünyanın da çektiği bir sıkıntı bu. Şimdi koronavirüsle e, mücadele e, hadisesinde işte aşağı yukarı altı yedi ayı falan geride bıraktık ama hem dünyanın hem de Türkiye'nin çektiği şöyle bir sıkıntı var herhalde. Koronavirüsten kaynaklanan bir takım ekonomik sıkıntılar var ama alınan önlemlerin etkili olabilmesi için koronavirüsle mücadeleyi de bir yandan kazanıyor olmamız lazım. Ama hem Türkiye'de hem de dünyada kazanmak noktasında ya da kazandık bu mücadeleyi deme noktasından oldukça uzaktayız. Dolayısıyla başka bir takım çözümler üretmek gerekiyor herhalde. Şimdi şu sıralarda biz sizinle konuşurken Sayın Cumhurbaşkanı kabinesini topladı. Muhtemeldir ki toplantının ardından da ulusa sesleniş konuşması yapacak. Siz nasıl bir önlemler dizini beklersiniz ya da neler yapılmalı ya da ne açıklayacağını tahmin ediyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nın?
Şimdi e, bugün e, Metropol'ün araştırması da vardı. Başka araştırmalarda da görüyoruz ki aslında vatandaşın bakış açısıyla e, önlemler e, zaten üç aşağı beş yukarı dünyada ifade edilen önlemlerle paralel. Ama vatandaş şu anda öyle büyük bir kapatma önlemi istemiyor. Çünkü o kapatma, yani vatandaş geneli tabii ki isteyenler vardır ama öyle bir kapanma, öyle bir sert önlem ortamı hem ekonomik olarak hem de psikolojik olarak toplumu bir hayli yordu. Tekrar aynı duruma girmek istemiyor vatandaş. Vatandaş bu noktada şunu istiyor. Herkesin kendi e, önlemini dikkatli bir şekilde alması, takip, yani verilen, tavsiye edilen önlemleri hayata geçirmesi, devletin de bunları sıkı bir şekilde kontrol etmesi. Şu anda özellikle ben yani Cumhurbaşkanı'nın açıklayacağı önlemlerin de bu, bu minvalde olacağını tahmin ediyorum. Yani yeni bir önlem yerine e, denetimlerin sıkılaşacağı, denetimlerin daha e, biraz daha sertleşeceği, cezaların belki daha caydırıcı olacağı bir modele e, doğru evrilecek. Ee, az önce de söylediğim gibi yani bunu bütün dünya bu şekilde yapmak durumunda kaldı. Çünkü o kadar kapalı kalmanın hem psikolojik hem toplumsal hem de ekonomik sonuçları var ve kimse artık vatandaş da bunu istemiyor. Yani ilk, ilk dönemde hatırlarsanız çok ciddi bir karantina baskısı vardı hükümetin üstünde. İşte sokağa çıkma yasakları uygulansın Türkiye genelinde vesaire şeklinde. Bugün vatandaşa sorduğunuzda hiçbir ankette yeniden karantina istenmiyor. Sadece Başkalarını suçluyor insanlar. Yani halk önlemini alsın. Yani halk halkın önlemini almadığını ifade ediyor. Bu da ayrı bir sorun ama e, asıl sorun denetimlerde ve ben yani bugün kabine toplantısından sonra açıklanacak, açıklanması gereken şeyin de denetimlerin sıkılaştıracağı, sıkılaştırılacağı yönünde olması gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında atılacak daha sert adımları bugün Türkiye ekonomisinin dünyada da böyle. Yani hani e, yanlışları ve eksikleri e, sık sık söylüyoruz. Bu tarafta da denetim eksikliği temel sorundur. Çünkü önlemlerin ne olduğunu artık üç aşağı beş yukarı biliyoruz.
Evet.
Yani düğünler, işte geçen bir milletvekilinin e, sanıyorum çocuğunun düğünüydü. Yani oraya okey, başka bir yere olmuyor gibi bir şey değil. Sert önlemlerin, e, sıkı önlemlerin ve denetimin her yerde e, devam etmesi gerekiyor. Denetim sorunu önemli bir sorun şu anda e, koronavirüsle mücadelede. Yani önlemler üç aşağı beş yukarı belli. Bundan daha ilerisini yapamıyoruz. Ama o önlemlerin al-, alınıp alınmadığını denetlememiz lazım.
Evet, belki de evet. Evet, belki de yani sadece yönetimlerden de beklememek, vatandaşlar olarak bu önlemlere de uymayla ilgili olarak bizim de kendi sorumluluğumuzu e, hatırlamamız gerekiyor.
Yani bunun yolu da denetimdir ama. Yani bu işte vatandaş uymadığı yerde denetleneceğini, ceza kesileceğini bilirse e, daha dikkat eder.
Evet, benim her zaman verdiğim bir örnek vardır. Mesela emniyet kemerleri serbest bırakırsanız kimse takmaz. Onu hepimiz biliyoruz ama e, her köşe başında ya da mümkün olan her yerde bunun denetimi olursa kameralarla ya da memurlarla e, millet de mecburen takacak ve tabii kendi canını da korumuş olacak. Hocam sizi bulmuşken e, sizinle bağlantımızdan hemen önce verdiğimiz bir haber vardı. Bu Osman Gazi Köprüsü'ne yapılan işte geçiş garantisi ödemeleriyle ilgili çarpıcı bir gerçek çıkmış ortaya. Hani geçsek de geçmesek de ödüyoruz ya, işte bu geçiş garantisinin altında kalmış e, gelirler. Dolayısıyla e, Osman Gazi Köprüsü için bir milyar yedi yüz elli milyon T L ödeme yapılmış bu işletmeci şirkete. E, burada bir hesap hatası olduğu ortada. Bu hata sizce nerede yapılmış? Yani bu e, sistemi uygulayarak mı, yani yap işlet devret sistemi ya da kamu özel ortaklığı sisteminden bir arıza var? Yoksa bu proje yapılırken iyi hesaplama mı yapılmamış? Nasıl görüyorsunuz siz?
Şimdi tam e, Türk gibi bir iş aslında. E, faydası yüksek ama o fayda e, planlaması yapılırken e, heyecanla çok daha e, beklentilerin yüksek tutulduğu bir yere dönmüş. Çünkü öyle ya da böyle e, şuraya geliyoruz. Bunun yapılması lazım, yapılması lazım. Neden şu kadar araba geçecek? Yani bunun bir matematik hesabı var. Bana sorarsanız yap işlet devretler makul, e, doğru hesaplamalar ve doğru sözleşmelerle fayda sağlayabilirdi. Birinci, birinci şeyi hesaplamanın doğru yapılması, ikincisi de e, bu işlemlerin o ülkenin yerli parasıyla yapılmasıyla e, mümkün olabilirdi. Bir de tabii doğru fizibilite. Şimdi bu üçü yapılmadığında işte bu sorunla karşı karşıya kalmış oluyoruz. Yap işlet devretler Bir de tabii yap işlet devletlerden tasarruf etmemizin e, bir esprisi var. Yani kamu harcamalarını azaltıyoruz ki e, oradan bir fayda sağlayalım. Eğer e, o günkü yatırım bedelinden kaçalım derken bugün çok daha yükseğe ödemek zorunda kalıyorsak az önce saydığım hatalar nedeniyle o faydayı da yaratmıyor yap işlet devletler ve anlamsız hale geliyor. Dönüp e, bundan sonra bir kere kesinlikle böyle bir işe girilmemeli. Girilecekse çok iyi planlanmalı ve girilmiş olanların da oturup yeniden hesaplanması lazım. Sonuçta şöyle bir gerçeklik var. Ne dersek diyelim, yapılan hesapta hata var. E, bu hesabın karşılığında yapılmış bir yatırım var. Elbette bu yatırımı yapanlar yapmışlar ve para kazanmak istemişler. Ama şu anda geldiğimiz nokta fahiş fiyatlara dönmüş durumda. E, bunların oturulup tekrar gözden geçirilmesi lazım. Dediğim gibi yani belki yirmi sene sonra o rakamlar tutturulacak ama o gün zaten devlete geçmiş olacak bu köprüler. Bu önemli olan bu dönemde doğru hesaplamayı yapmış olmaktı. Bugün e, bütçe üzerinde yaratılan yük ciddi bir yüktür. Hele hele böyle bir sıkıntının olduğu dönemde bir de şunu unutmayalım. Yani şu an bizim faiz ödemelerimiz her geçen ay artıyor faizlerdeki artış nedeniyle. Dolayısıyla oraya ödediğimiz parayı biz birilerinden borç alarak alıyoruz. Yani sadece döviz olması önemli değil. Bir de borç faizi de artıyor. Çifte katmerli bir e, yük haline dönüşüyor yap işlet devletler. Aynı şeyi e, geçtiğimiz günlerde sanıyorum Çiğdem Toker yazmıştı. Şehir hastaneleri içinde görüyoruz. Yani ödenen parayla e, işte beş tane hastanenin e, inşaatının yapılabileceğinden bahsediyor. Yani e, işte dediğim gibi yanlış hesap e, ve o yanlış hesabın şu an bedelini bütün ülke e, ödüyoruz. Bir an evvel bunun hukuki e, çözümlerini üretmek zorundayız. Yoksa bunlar kara deliğe dönecek. Açık açık buradan da söylüyorum. Yani e, hizmet yapıyoruz. Evet, güzel. E, vatandaşın ihtiyacı var. Kolaylaştırıcı adımlar atıyoruz. Ama bir fiyatları zaten çok yüksek vatandaş için. Siz az önce dediniz ya, e, geçerken e, ben de, e, ödüyorum zaten bari geçeyim dediniz ya.
Evet.
Hayır. E, geçtiğiniz zaman iki kere ödüyorsunuz. <laughs> Yani hani bir kere ödemek daha mantıklı en azından hala.
Evet, geçmemek belki daha hesaplı e, olur diyorsunuz.
<laughs> Tamam.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için, e, analizleriniz için.
İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun. İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Oğuz Demir'le ekonomideki son gelişmeleri, yetkililerin açıklamalarını, oldukça iyimser açıklamalarını ve tabii bu yap işlet devret projelerini konuştuk. Tabii.